Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Almanya'daki elma bahçelerini size tanıtmak istiyorum. Buranın, e, Almanya'nın özellikle en meşhur meyvesi elma. Ve burada en meşhur elma türü de Pink Lady dedikleri elma türü. Burası bir elma bahçesi. Şöyle size göstereyim. Tabii şu anda elmaların hepsi toplanmış durumda. Havalar bayağı bir soğudu. Artık burada e, dalında meyve bırakılmıyor. Sahipleri toplayıp değerlendiriyorlar. Satacaklarsa satıyorlar. Evde saklayıp yiyeceklerse de yiyorlar. Genel itibariyle şöyle güzel bahçelere sahip, bakımlı bahçelere sahip. Buradaki çiftçiler gerçekten bu işi biliyorlar. Yani belirli kriterlere göre burada tarım e, ve meyve sebze yetiştiriciliği yapılıyor. Bu kriterleri taşımadığı takdirde devlet izin vermiyor. Ve burada e, herhangi bir mülkünüzün, yani bir tarlanızın ya da bahçenizin olmasına gerek yok. Devlet size kiralık olarak, yani yıllık bir bedel karşılığında, bu çok cüzi bir miktar, bir bedel karşılığında size e, kiralayabiliyor ve siz onu uzun yıllar, belki bir ömür boyu kullanabiliyorsunuz, işleyebiliyorsunuz. Herhangi bir problem söz konusu olmuyor o yönüyle. Yani böyle yıllık gerçekten çok cüzi, yani böyle sadece formalite icabı koyulan bir rakam. Şöyle hemen yan tarafında da şöyle tarlaları mevcut. Bunlar genelde çilek tarlaları. Şöyle çok güzel ve bakımlı arazileri var. Ben sizi şöyle hemen, mesela şurası bisiklet yolu arkadaşlar. İnsanlar yürüyüş yapmak için geliyorlar. Bakın arkadaşlar, burası bir çilek tarlası. Yine dediğimiz gibi düzenli bir tarım burada mevcut. Burada sulama çok fazla yapılmıyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten iklim olarak yağışlı bir iklime sahip. Yağmuru bol olan bir ülke.
O sebepten çok fazla suya ihtiyaç olmuyor. Yani ben doğru düzgün böyle sararan ota rastlamadım diyebilirim yani. O derece güzel bir iklime sahip. Hemen bakın şu yolun karşısında da yine çilek tarlaları mevcut. Bir de tarım olarak arkadaşlar burada en fazla mısır yetiştiriciliği var. Yine Mısır, Mısır'da sanırım suya ihtiyaç hissediyor ve burada sulama yapılmadan e, sebze ve meyve yetiştiriciliği çok rahat bir şekilde yapılıyor. Şöyle çok büyük araziler arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçekten şu dağlara, tepelere bakın arkadaşlar. Her taraf tarla ve bahçelerden ibaret. Şöyle ta ormanın içlerine kadar. Zaten ormanın olmadığı yerler hep tarla ve bahçe olarak değerlendirilmiş ve burada bakımsız olarak, gerçek manada söylüyorum, bakımsız olarak e, böyle gördüğüm bir arazi hemen hemen yok gibi yani. İnsanlar e, araziyi çok güzel bir şekilde değerlendiriyorlar. Zaten devlet de kira e, olarak, yani kiralık olarak verdiği araziyi denetliyor. Sanırım bir yıl, iki yıl ekilmediği, bakımının yapılmadığını görürse o zaman geri alabiliyor. Bu ağaç muşmula ağacı. Şöyle yakından gösterecek olursak çok güzel ve büyük muşmulalara sahip. Burada birçok çeşit meyve ağacı görmeniz mümkün. Şimdi şöyle yolun hemen karşı tarafında güzel bir elma bahçesi var. Sizi oraya götüreceğim. Şöyle gidiyoruz. Beyaz ve kırmızı elmaların olduğu bir bahçe. Buranın en meşhur elması sanırım Pink Lady denilen elma türü. Ancak onlar burada mevcut değil. Bakın şöyle elmalara bakın. Şöyle gerçekten Güzel. Mükemmel elmaları var. Burada dediğim gibi e, sizin e, bir yer satın almanıza çok gerek yok Almanya'da. Yani devlet eğer isterseniz size çok cüzi bir miktara bir e, arazi kiralayabiliyor ve siz o araziyi işletebiliyorsunuz. Şöyle şunlar da alıç üzerinde kurumuş vaziyette. Şöyle şurası da alıç ağaçlarının olduğu bir alan.